Kooperatif yapmak, maddi ve manevi güçleri, zeka maharetleri birleştirmektir.
Kooperatif kavramı birlikte iş görme, işbirliği yapma, yani kısacası işbirliği anlamında kullanılmaktadır. Aynı zamanda ekonomik güçlüklerle karşı karşıya bulunan kişilerin ortaklaşa maddi manevi gereksinimlerini gidermek, güçlükleri ortadan kaldırmak için kendi aralarında eşit hak ve görevlerle bireysel sorumluluk alarak hareket etmek ve ortak çıkarların devamı için kurulan bir ortaklıktır. Kooperatifçilik ilk olarak 21 Aralık 1844 yılında İngiltere'de kurulan Rochdale Eşitlikçi Öncüler Derneği ilk tüketim kooperatifi olarak kabul edilir. Kooperatifçiliğin doğduğu ve çağdaş örgütlenme bilinciyle aynı çıkarlar etrafında birleşenlerin kurduğu bu ortaklık, kooperatifçilik hareketinin miladı olarak kabul edilmiş, bu nedenle de 21 Aralık tarihi dünyada önemli tarihler arasında yerini çoktan almış ve Dünya Kooperatifçilik Günü olarak kabul edilmişti. Ülkemizde bu hareket 1863 yılında başlamış. İlk olarak tarım alanında kurulan kooperatifçilik, Mithat Paşa tarafından 1863 yılında Memleket Sandığı adı altında başlamış. Bu kuruluşların finansmanı için köylüler kendi aralarında arazilerini işledikten sonra artan zamanlarda boş olan devlet arazilerinin belli bir miktarını imece yoluyla ekiyorlar, ürünü ihtiyar heyeti aracılığıyla satarak bedelini ilçe sandıklarına sermaye olarak veriyorlardı. Daha sonra bu sandıklarda biriken sermaye 1888 yılında merkezi bir kredi örgütü olarak kurulan Ziraat Bankası'na devredildi. Kooperatifçilik hareketi altın çağını Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk zamanında yaşadı. Gelişen ekonomiyle birlikte gerçek anlamda ilk kooperatifçilik 1924 yılında İtibari Zirai Birlikler Yasası'nın çıkarılmasıyla sağlandı. Atatürk tarafından 21 Nisan 1925 tarihinde kurulan Ankara Memurları İstihlak Kooperatifi ülkemizde düzenli bir çalışma gösteren ilk ciddi kooperatiftir. Bu anlayışın daha da pekiştirilmesi ve yaygınlaştırılması için 1931 yılında Türk Kooperatifçilik Kurumu kuruldu.
Her ne kadar Türkiye'de ecza kooperatifçiliği hareketi maddi temellere dayalı olarak ortaya çıkmış olsa da şirket modelinin kooperatif olması, yani üyelerin sadece eczacılardan oluşması, her üyenin eşit sermaye ve söz hakkına sahip olması temeldeki ruhun kolektivite ve paylaşımcılık olduğunu gösteriyor. O yıllarda ana sorunun ürünün temini ve eczaneler arasında adil dağıtılmaması olmasına rağmen ana sözleşmelerde temin ve dağıtım görev amacının yanında üretimin de yer alması kooperatifleri kuran meslektaşlarımızın ufkunun açıklığını ve gelecek kuşaklara gösterdiği hedefleri ortaya koyuyor. Bu anlayışla Türkiye'de ecza kooperatifçiliği 1978 yılında başladı. O yıllarda ülke kaos, iç savaş ve kardeş kavgalarının eşiğindeydi. Gerginlik giderek tırmanıyor, bu şartlarda eczacılık mesleğini yapmak neredeyse imkansız hale gelmişti. Karamsarlığı bir kenara bırakıp hem toplum hem de mesleği için harekete geçen Eczacı Neşe Gülersoy ve Eczacı Işık Boyacıgiller, Türkiye'de kooperatifçilik hareketinin başlamasına öncülük eden iki isimdi. Eczacılar siyasal örgütlenme konusunda çok başarılıydılar. Ancak o gün bu iki isim sayesinde artık ekonomik olarak da örgütlenmenin, güç birliği yaparak birlikte büyümenin bilinciyle hareket ettiler. Eczacı Neşe Gülersoy arkadaşlarıyla birlikte 1979 yılında MEDA kurdu. Bankadan kredi alan 22 kişinin bir araya gelerek oluşturduğu kooperatif, ülkenin içinde bulunduğu kaotik ortam nedeniyle kapanmış, hemen akabinde Eczacı Işık Boyacıgiller öncülüğünde Haziran 1979 yılında EDAK Ecza Kooperatifi kurulmuştu. EDAK'tan sonra ilk kurulan Bursa Ecza Koop'un kurulması için önemli çalışmaları olan Eczacı Naci Doğan da tıpkı Eczacı Neşe Gülersoy gibi hain bir saldırı sonrasında hayatını kaybetti. EDAK'ın ardından hızla diğer şehirlerde ecza kooperatifleri kurulmaya başlamıştı. Amatör bir ruh ve heyecanla bu yapılar ülkenin dört bir yanında birbiri arkasına kuruldu. Geçen zaman içinde ülkenin ve sektörün koşulları, ayrıca sektörün belirleyicilerinin tercihleriyle Türkiye'deki küçük ölçekli kooperatifler ve özel ecza depoları birer birer kapandılar.
Ekonominin kurallarını yerine getirenler, işletme yapılarını kurumsallaştıranlar, hizmet kalitesini yükseltmeyi başaranlar, üye aidiyetini arkasına alanlar ve sermaye yapılarını güçlendirenler yollarına devam ettiler.
Ne mutlu ki biz eczacılar eczacı kooperatiflerini kurarak üretim aşamasına adım atmış oluyoruz. Dağıtım alanında önemli bir dağıtım fonksiyonunu yerine getiriyoruz. Zaten tüketim son tüketiciye ulaşma noktasında da yaklaşık 14.000 eczacı ortağımızla bu alanda çok önemli bir ağırlığımız ve hizmet anlayışımız var. Pazar payımız %21'lerin üstüne çıktı. Ancak Kooperatifler Birliği Başkanı olarak ben bu oranları yeterli bulmuyorum. Eczacı odalarımızın desteğiyle, Türk Eczacıları Birliği'nin desteğiyle beraber bu oranları çok daha üst noktalara taşımamız mümkün. Bunu yapabilecek güçte ve kapasitedeyiz. Bununla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Ben inanıyorum ki çok kısa bir sürede bu dayanışma ruhuyla beraber bu oranları %30'lara kadar yükseltmeyin çabası içinde olmalıyız. Bu oranları yakalamalıyız. Bu oranlar yakalandığında inanın eczacıya vereceğimiz hizmet anlayışı, kalite ve yararlılık çok daha artacaktır. O bakımdan tüm ortaklarımızın bunun anlamda desteğini bekliyorum. Ama şunu da ifade etmek isterim. Bu bizim için de çok eczacılar olarak övünç kaynağı. Pek çok meslek grupları böyle bir kooperatifleştirme modelini yaratmak için çok ciddi çabalar harcadılar. Ancak görünen o, bir yandan da ne yazık ki biz eczacıların dışında böyle bir sosyal dayanışmayı, birlikteliği, ortak paylaşımı gerçekleştirecek bir eczacı kooperatifçiliği anlayışını, örgütlenme modelini yaratamadılar. Bu bizim için övünç kaynağı ama Türkiye'miz için tabii ki üzücü.
Geleceğin kooperatiflerin olmazsa olmazını ülkede eczacılar için biliyoruz. Çünkü eczacıların geleceği biziz. Yoksa eczacılar bir bütünün bıraktığım bu kooperatifler olmadığı takdirde ekonomilerini ve piyasada masada var olmazlarsa da geleceklerini garantileyemezler. Şöyle söyleyeyim, Türkiye'de şu anda %70 pazarın ilaç tüketiminin da, SGK'nın aldığı, devletin aldığı %70'ini %30 eczacı temin ediyor. Bu kooperatif bunlar büyük ölçekli eczaneler. Geri kalan %70 eczacı da %30'unu ilacını temin ediyor. Eğer bu kooperatifler olmasa bugün 25 bin eczaneden 1-2 sene içerisinde 8 bin tane eczane ya kalır ya kalmaz. Onun için kooperatifler bunun bilincinde, eczacılar da bilincinde, orta ve küçük ölçekli işletmelerin biz garantisiz, gelecek garantisiyiz.
Var olmalıyız, irade koymalı, ileride de devam ettirmeliyiz varlığımızı. Eczacıların da bizleri desteklediğini biliyoruz.
Özellikle eczacı arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın da kooperatiflerle yol yürüme noktasında bugüne kadar gösterdikleri inancın benzerini, hatta daha ötesini sergilemeleri de olmazsa olmaz bir koşul. Yine aynı şekilde meslek örgütlerinin, çatı örgütlerimizin tümünün, özellikle eczacı kooperatiflerinin gelişmesi noktasında bugüne kadar koydukları katkının daha ötesini koymaya devam edeceklerini umuyorum. Yanılmayı da istemem.
Ekonomik sosyal örgütlemenin yanında eczacılık mesleğine, mesleğin geleceğine sahip çıkan bir harekete de dönüştü kooperatif hareketi. Buradan baktığınızda da eczacı örgütlenmesi içerisinde çok ciddi bir alan tutuyor. Mesleğin geleceği açısından önemsiyorum kooperatif hareketinin.
Dünyaya baktığınızda aslında kooperatifleşme çok yaygın. Özellikle Amerika'ya baktığımızda, Almanya'ya baktığımızda, Almanya'da fitoterapi ürünleri %50'lerin üstünde kullanıyor halk tarafından. Amerika'da da keza öyle. Kooperatifçilik çok ciddi yaygın. Hani Türkiye'ye göre baktığınız zaman Türkiye'de ecza kooperatifleri ve bir takım son dönemde kooperatiflerimiz var yaygınlaşan. Çok önemli bir olgu. Onlar da farkında. Özellikle bu kapitalizmin vahşice insanları tehdit etmesinden dolayı dünyada da kooperatifçiliğe ciddi bir kayış var. Yani bu anlamda da 21 Aralık Dünya Kooperatifçilik Günü çok önemli bizler için de. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Kooperatiflerimizi geliştirmek ve güçlendirmek için var gücümüzle çalışmalıyız. Sağlığı sadece kâra tahvil eden üretim ve dağıtım tekellerine karşı kendi öz örgütlülüğümüzü, birlikteliğimizi, dayanışmamızı güçlendirmek, geleceğimizi kazanmak zorundayız. İnanıyoruz ki ancak o zaman Işık Boyacıgiller, Neşe Gülersoylar, Naci Doğanlar rahat uyuyacaktır. Geleceğimizi kazanmak için, mücadelemizle mesleğimize ışık olabilmek için kooperatiflerimizle birlikte daha güçlü günlere.